Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünler yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar bir günde iki video yine kılıkımda.
Evet <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine hesap tanıtımı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben kendi hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı bıraktım, oynamıyorum.
Evet arkadaşlar, ben de bıraktım. Hep kupa kas kupa kas.
Evet arkadaşlar.
Ne kadar.
Bunlar evet. Arkadaşlar bıraktığım için hesap böyle çok kupa kulüp bilgilerinden sonra gitti. Evet arkadaşlar, 53 karakteri var. Bunlar. Otis var mesela. Bunu buraya Alpes aldım. Arkadaşlar Otis'im 0 kupayken 9 seviyeydi.
<laughs> Firavun 30 lira var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hesabın kostümlerine bakalım.
Evet arkadaşlar. Haydi yaşlı bakalım. Ama arkadaşlar ben kostüm almıyordum çünkü hesabımı bir ara çaldılar.
Evet arkadaşlar.
80 elmasımı harcadılar.
Hesap.
Ben 3 tane Royal Pass alacaktım arkadaşlar. Royal Pass. Bir defa aldım, bir defa alamadım, bir defa da alamadım. Çünkü bir defa kardeşim 120 elmasımı harcadı. Bir defa da hesabımı çaldılar. O yüzden 80 elmasım gitti.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu var.
Bu var arkadaşlar.
Bu arkadaşlar zaten var.
Arkadaşlar 3 tane kostümü var.
Arkadaşlar
Güzel arkadaşlar.
burada 79 elması bu var.
Newton.
Bunu almadım bu arada.
Bul kostümü gümüş bul var.
Şimdi arkadaşlar bu kostümü bu var, bu var.
Bardak sporcu bul var.
Evet arkadaşlar size bu var.
Jason şövalyesi var.
Oh, you got destroyed!
Bu iki. Dynamike arkadaşlar buna oyunun kendisi verdi.
Evet, klasik dana.
Day and night cannot dwell.
Bu da yok. Evet almamıştım. Bu da yok.
Tik'te de yok arkadaşlar. 8'likte yok.
You totally deserve that.
Evet arkadaşlar bu var.
Bunda öğrenci S var bir tane.
Bunda yok. Bunda yok.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bunda yok. Bunda yok.
Büyücü var bir de.
Bunda bir tane bu olmalı. Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar bu anneyi bu arada sevmiyorum. Onun için çok kostüm almadım.
Rico.
Arkadaşlar bu da yılların kostümü.
Evet arkadaşlar.
Yani arkadaşlar yılların dedik de 10 yıl yok. <laughs> 2 yıl. Evet arkadaşlar.
Penny arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Penny çok değişti.
Yeni geldi güncellemede.
Bir de arkadaşlar bu. Bu da çok uzun önce geldi.
Donuz çıkar var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Jackie'nin yok.
Jackie'nin yok arkadaşlar. Piper'ın da yok.
Piper arkadaşlar bir tane bu var. Yani bakayım mı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunda yok.
Evet
Bunda var. Bunda yok. Bunda yok.
Bunda yok.
Bunda yok. Bunda yok. Arkadaşlar zaten bunlarla yok. Bir tane arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bunda var. Bunlarda yok. Evet arkadaşlar, bunlarda yok.
Bunlarda yok arkadaşlar. Hesabın emojileri arkadaşlar güzel ama.
Evet arkadaşlar, emojilere girelim. Evet arkadaşlar, bunlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, destansılar da var.
Güzel hesap ama arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim en çok sevdiğim emoji budur. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben bundan biraz önce onca dislike atıyordum.
Evet
Dislike, bir kişiyi öldürdüm mü? Dislike, dislike, dislike. Arkadaşlar bence onun için hesabımda çalındı. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi arkadaşlar kupamda 26.806 arkadaşlar, bayağı bir kupa kaybettim. 27.139 kupaydım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Kınıkımın hesabına gireceğiz. Evet arkadaşlar, bu da benim Kınıkımın hesabı. Bu günler arkadaşlar ben hesap bende var. Bu günler arkadaşlar hesaba girdim. Kınıkımın evine geldim bu arada. Hesaba girdim. Bir tane bu arkadaşlar. Bu kutunu atandan sonra arkadaşlar pusu verdi. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi arkadaşlar Kınıkımın da hesabında karakterler bunlar. 53 karakteri var arkadaşlar, onu da gördüğünüz gibi 11 seviyesi de var. Şimdi arkadaşlar bunun karakterleri hesabındaki kostümlere bakalım. Arkadaşlar bir tane. Koltukta bu var. Bunda da arkadaşlar boş bu olmalı. Hayır arkadaşlar, bu da var. Bunda bu da var. Evet arkadaşlar, bunu seçelim arkadaşlar. Jessie'de arkadaşlar, Jessie'de yok.
Oh, you got destroyed.
Brock'ta arkadaşlar bunlar var. Şimdi arkadaşlar Dynamite'da sizin de bildiğiniz gibi bu var. Herkeste var bu zaten. Şimdi arkadaşlar Bo'da da bu var.
Şimdi arkadaşlar bu yok. Bu var. Bunda bu var. Bunda da bu var. Bunda bu var. Bunda bu var. Bunda bu var. Bunda da bu var. Bunda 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 iki. Bunda bu var. Bunda. Evet arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.